Şimdi sevgi fakihler ikiye ayırmışlar. Bir demişler tabii sevgi ve bu mübahtır demişler. Kişinin hanımını, çocuğunu, annesini, babasını böyle kendisine akrabalık derecesi yakın olan insanları sevmesidir demişler. Ve bu mübahtır bu şekliyle. Veya kişinin işte tatlı bal gibi şerbeti sevmesi ki Resulullah çok severmiş bal şerbetini aleyhissalatü vesselam. Bunlar tabii sevgilerdir, bunlarda bir beis yoktur demişler. Ancak bu sevgiler insanı Allah'a itaatsizliğe, Allah'a isyana, hatta Allah'a şirk koşmaya veya isyanın artık keyfiyeti ne olursa olsun ona ulaştırıyorsa demişler, o zaman ulaştırdığı şeye göre hüküm alır. Mesela anne sevgisi insanı bir harama itiyorsa veya baba sevgisi, o kişi fasık olmuş olur. Günah kazanmış, haram işlemiş olur. Bu sevgisi haram sevgi olur. Ama yok, onun onlara beslediği sevgi, onların şirklerini güzel görmek, onları İslam dairesine sokmak veya onları cennetlik zannetmek gibi itikadi küfürlere insanı götürürse o zaman bu sevginin hükmü küfür olan sevgi olmuş olur. Bu şekilde ulema tafsilat yapmışlar.